Demek şimdi gidiyorsun. Yazdığımız son şiir öyle yarım kalacak. Demek şimdi gidiyorsun. Kuşlarımız acıkacak. Saksılarımız artık sulanmayacak. Demek öykümüzü bir ruj lekesi gibi yapıştırıp aynanın sahtekar yüzüne. Demek şimdi gidiyorsun. Beni böyle toz gibi dağıtıp merdivenlerin dibine. Her şey tamam diyorsun. Git beni yıran bir şehir gibi terk et. Hadi git, dışarısı ispiyon, dışarısı ihanet. Seni bir gören olmasın, dikkat et. Dostlukmuş, ölüme yürümekmiş, üstüne titremekmiş, vefaymış. Aşk dediğin zavallı bir kapıyı duvara çarpıp çıkıncaya kadarmış. Bana komaz deyip sancını bir kilo rakıya gömsen de gece yarıları Asıl sancı uyandığında bütün odaları boş görünce koyarmış. Gitmek istiyorsun git. Bir savaşçı asla vedalaşmaz. Durma git. Dışarısı dinamit. Dışarısı enkaz. Şunu cebine koy. Ne olur ne olmaz. Eylül mağdurlarıydık. Kimsemiz yoktu. Yaralarımız aman vermiyordu canımıza. Kimseye kıymamıştık oysa masumduk. Rahatsız etmiyordu bizi bu yalancı tarih. Yırtılan bir pankart gibi şehirlerin ortasına çığ düşürdüğü öfkemiz, en az bir karıncanın yüreği kadar namuslu ve çalışkan da ellerimiz. Artık bitti diyorsun git. Kırılsın kapı, çerçeve, kırılsın bu cam, sorma git. Dışarısı panik, dışarısı izdiham. Biliyorum, seni vuracaklar bu akşam. Ne çok fire verdik üst üste. Ne çok arkadaş yitirdik bu tozlu yolculukta. Kimliği tespit edilmemiş ne çok ceset vurdu zeytin güzeli akşamlarımıza. Büyük ütopyalar ve büyük dağlar gibi içerden çürümüşüz meğerse. Her gelen ölüm yazmış, her giden ayrılık işlemiş bu talihsiz gergifimize. Kendini arıyorsun git, aptal bir hayat kur içinde beni barındırmayan. Kalma git. Dışarısı borut, dışarısı gardiyan. Yine bir tek ben olurum sana parçalanan. Demek şimdi gidiyorsun. Sonunda bizi de çökertiyor bu kancık zelzele. Demek şimdi gidiyorsun. Yıkılan bir duvar gibi ömrüme devrile devrile. Demek mecburi istikametlerin ayrılığı gösteren o adaletsiz kavşağında... Demek şimdi gidiyorsun ve bana bir tek seçenek kalıyor. Güle güle, güle güle. Beni öldürüyorsun git. Kalmasın sende kahrım, kalmasın derdim. Bakma git, kafamı yumruklayıp ardın sıra ağlarsam namerdim.